Çocuklar kalkmadı mı hala?
Ben uyandım. Ama Yağmur kalkmıyor.
Günaydın. Hadi bakalım canım, sen kahvaltına başla. Ben onu uyandırırım, tamam?
Günaydın dede.
Günaydın Mişo, günaydın.
Anne gitme. Anne ne olur. Gitme ne olur. Gitme. Anne gitme. Anne beni bırakma. Anne. Anne ne olur gitme. Anne ne olur. Ne olur gitme. Anne. Anne seni çok özlüyorum. Ne olur gitme. Anne. Anneciğim ne olur gitme. Gitme anne. Anne. Anne gitme. Anne gitme.
Yağmur.
Anne ne olur.
Aa. Yağmur. Yağmur. Canım. Yağmur.
Anne. Anne.
Yağmur. Uyan tatlım.
Anne.
Hı?
Annem nerede? Ben annemi istiyorum.
Tamam canım, gel. Rüyaydı geçti bebeğim. Rüyaydı geçti bir tanem. Geçti. Geçti bir tane. Geçti bebeğim.
Nana, bana da bir çay verir misin?
Hı? Tabii.
Teşekkürler.
Hakan.
Efendim.
Bu sabah Yağmur ağlayarak uyandı. Rüyasında annesini görmüş. Çok ağladı. Teselli edene kadar da çok uğraştım.
Çok üzülüyor öyle değil mi?
Sanırım. Kendini iyi hissetmesi için bir şeyler yapmalıyız.
Tamam canım, ben ilgilenirim.
Benim kırmızı saçlı deniz kızım. Neden suskunsun bu sabah böyle?
Canım, yumurtanı soyayım mı?
Prensesim, akşam gelirken ne getireyim?
Hiç.
Hop ne oluyoruz ya? E biz de bu evin çocuğuyuz değil mi?
Ha oğlum sen artık delikanlı oldun diye fazla şımartmıyoruz.
Hadi bakalım bir yudum sütünden iç.
Oo, neler hazırlıyorsun?
Yağmur'un sevdiği yemekleri hazırlıyorum. Kızartma yapacağım.
Ah ah, onun yemeği değil, bir anneye ihtiyacı var.
Ama onun annesinin yerini kimse dolduramaz.
Tamam ama hiç olmazsa eksikliğini hissettirmeyecek biri lazım. Anlarsın ya.
Siz bu patatesleri soyabilir misiniz?
Ne demek? Ben bir çöken bir saatte bir çuval patates soyardım.
Ay! Geldiler. Hoş geldiniz.
Aa, bu balonlar da ne?
Ya sürpriz.
Hoş geldin Deniz kızı.
Hoş bulduk dedeciğim.
Oo canım.
Aa, en sevdiğim yemekler.
İyi de bugün onun doğum günü değil ki.
Olsun. Dedenle beraber içimizden geldi.
Bak benim güzel kızıma sütlaç da yaptım ben.
Makbuş.
<laughs> Ha.
Canım kızım. Bak sana ne aldım.
Ne kadar büyük bir bebek bu.
Beğendin mi prensesim?
Hı hı. Çok güzel bir bebek. Babacığım seni çok seviyorum.
Ben de bir tane. Ben de seni çok seviyorum.
Emre'yi biraz üzdük galiba.
Herhalde.
Yemekten önce biraz cips yiyebilirsin.
Nana?
Hı hı. Evet canım. Ama birkaç tane. Bak o kadar uğraştım, neler pişirdim sana neler.
Bir kilah dondurma. <laughs> Re, masmavi bir dere. Mi, denizde bir gemi. Fa, gemide bir tayfa. Sol, çiçeklerden bir yol. La, güneşten bir damla. <laughs> Si, Fatma'nın kedisi.
Bak sana ne getirdim.
Özge, evde konuştuğumuz gibi onlara çok iyi davranacaksın, tamam mı?
Tamam.
Kavga, huzursuzluk yok.
Ay anladım anne, 100 kere söyledin, şaka gibi.
Gösteririm şimdi ben sana şaka gibiyi. Anlamıyorsun galiba. Bu kez bu işi bitirmeliyiz.
Ama siz evlenince sana anne demeyecekler değil mi?
Ay hayır canım, ne alaka? Şimdilik izin vereceğim o kadar. Hadi çal şu zili artık. Hadi.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa,
Mi, fa, sol, la, si.
Al şunu al.
sol, do.
Hı. Şunu da.
Do, re, mi.
Do.
Yağmur, canım kardeşim nasılsın?
Bak sana ne kadar güzel hediyeler aldık. Gözlerine inanamayacaksın.
Çok güzel gördün mü bak.
Beğendin mi?
Beyaz etekli güzel bir kız.
Ya hepinizin neyi var? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Aa, ama ne güzel hediyeler almıştık.
Anne, ben sana o kadar para harcamayalım demiştim. Şaka gibi.
Ay, aa, ne kadar ayıp kızım ya.
Ne oldu? Baba ne yapacağım ben?
Yapılması gereken şey belli oğlum. Çocukların bir anneye ihtiyacı var.
Bu çocukların psikolojisini düzeltir mi sence?
Doğru seçim yaparsan kesinlikle.
Hmm. Evet. <laughs> Ben size güzel köpüklü bir kahve yapayım da moralimiz düzelsin değil mi? <laughs>
Demek rüyanda anneni gördün. Onu çok mu özledin?
Hı hı.
Biliyor musun? Ben de babamı çok özlüyorum. Seni çok iyi anlıyorum Yağmur.
İyi geceler efendim.
<laughs>
İyi geceler. Canım dedeciğim.
Özge. <laughs> Kusura bakmayın çocuk işte.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Sağ olun. Hakan'cığım yarın ofiste görüşürüz.
Hı? Tamam canım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hakan'cığım, gel şöyle de biraz konuşalım.
Tamam.
Aferin son hamle harikaydı.
Sen bana güven anneciğim.
Yağmur'la Emre ne dedi? Beni anneleri gibi gördüklerini söylediler mi?
Yo.
Aman yürü, seni getiren de kabahat zaten.
Ama anne.
Sus Özge.
Bak oğlum, sen ne dersen de çocukların bir anneye ihtiyacı var. Nana Hanım kızım onlara çok iyi bakıyor. Ama ne olsa dadıları sadece. Çocuklarla ister istemez aralarında bir mesafe var.
Ama baba...
Dur, dur. Sözümü kesme de dinle. Senin bu kızla gönlün var mı yok mu?
Baba biz onunla denedik biliyorsun. Ama beni yarı yolda bıraktı. Doğru dürüst bir neden göstermeden hayır dedi. Ben bir daha gururumu ayaklar altına alıp da ona evlenelim demem. Aşkımdan ölsem de demem.
<laughs> İnatçı keçi seni. <laughs> Simge Hanım hakkında ne düşünüyorsun peki?
Onunla da uzun bir nişanlılık dönemi geçirdik. İyi kız ama ne bileyim. Çocuklar ona ısınamadı. Hem ne bileyim.
Of, sorma baba ya, kafam çok karışık.
Ben sana mutlu olmayacağım bir kadınla evlen demiyorum. Ama kararsızlığın, süreyi uzatman sana değil çocuklara zarar veriyor. Sen babasın, unutma. Kendinden önce onların mutluluğunu düşünmen lazım.
İyi geceler.
İyi geceler Nana.
İyi geceler Nana.
Bilemiyorum ki oğlum. Sevdiğinle mi daha mutlu olursun? Seni sevenle mi yoksa?
Hakan Bey, rahatsız ediyorum ama sizinle konuşmamız gerek.
Tabii tabii, buyurun.
Sizin çocuklar para toplamak için sokakta göbek atıyorlarmış.
Çocuklar?
Ya göbek atmadık. Ben mızıka çaldım. Yağmurda...
Ya okulumuzun taksidi için. İçiniz rahat etti mi şimdi?
Aa, bak.
Biz kötü bir şey yapmadık. Sadece sana yardım etmeye çalışıyorduk babacığım.
Ah. Zavallı yavrucaklar da çaresiz kaldı. Aslında inadınızdan vazgeçseniz, çocukların başında bir anne olsa hepiniz rahat ederdiniz ama inadınız inat yani.
Bütün bunlar o Şahan denen pisliğin yüzünden başımıza geldi.
Baba.
Ne oldu?
Baba nereye?
Karışma sen.
Baba. Baba.
Kızım hafızanı zorla ya. Nasıl hatırlamazsın? Ya eve hatırla hiç olmazsa.
Ya baba üstüme gelme, hatırlamıyorum ya. Abarttın yani, taktın kafayı. Allah Allah.
Şahan sen misin?
Siz.
Sen de kimsin be adam?
Ben Tayfun Kaptan. Ömrü boyunca şerefiyle, alnının akıyla çalışıp ailesine bakmış namuslu bir adamım. Senin gibi garibin hakkıyla bir yere gelmiş para babası değilim. Kimsenin ekmeğine de göz dikmedim. Dolandırmadım. Çocuklarıma bir lokma haram yedirmedim. Sense oğlumu kandırdın. Her şeyine el koydun. Doydu mu gözün Şahan Bey? Doydu mu ha? Evet, kızını biz kaçırdık.
Hakkımız olan parayı senden almak için kaçırdık. Ama biz öyle bir aileyiz ki çocuklar babaları hapse girmesin diye salıverdiler kızını. Bizimle uğraşma artık. Yakamızı bırak. Hesabımız kalmadı seninle.
Seni var ya seni.
Ve kapıyı hızla çarpıp çıkar.
Vay be. Sende ne laflar varmış.
Makbuş'la az mı Türk filmi seyrettim kızım?
Ya bayılmanın sırası mı şimdi ya? Kusura bakma be. Oh. Polisler neredeyse gelmek üzeredirler. Hapse girmeden önce gidip Simge'ye evlenme teklif edeceğim.
Delirdin mi sen?
Hiç olmazsa biz hapisteyken çocukların başında biri olur.
İyi ama sen onu sevmiyorsun ki.
Evet ama çocuklarım için başka çarem yok Volkan.
Hah, Tayfun abi Hakan Simge'ye evlenme teklif edecekmiş.
Saçmalama. Kendini feda etmene izin veremem. Ben Kulina ile evlenirim. Ne yapalım? Başa gelen çekilir.
Oldu. Bari çifte nikah yapalım.
Nihayet. Senaryoda da olsa annemle baban evlenecekler galiba.
Ben senin yerinde olsam o kadar emin olmazdım.
Nasıl yani?
Dur, düşünüyorum.
Bana yaptığı hakaretlerin altında kalacak değilim. Ukala ihtiyar. Ne olacak?
Baba, eğer polise bunları anlatırsan beni bir daha asla göremezsin.
Canım, kızım, Nana, sen ne dediğinin farkında mısın?
Tayfun Bey çok haklı. Ya yalvarırım babaya. Bir kere, bir kere iyi olmayı dene ya. Evet, belki o insanlar çok fakirler. Ama birbirlerine o kadar bağlılar ve birbirlerini o kadar çok seviyorlar ki. Orada yediğim tavuk suyuna çorbanın tadı hala damağımda. Aa. Anne! Sen bir tek gün bana tavuk suyuna çorba yaptın mı? Ha? Hep aşçıların yaptı. Hep aşçıların. Ya sen baba? Bir kere bile tavuğu şöyle budundan alıp ellerimle yememe izin verdin mi? Hı? Oysa tadı öyle çok güzel oluyormuş. Baba, anne, beni affedin, gidiyorum ben ya.
Aa.
Ay dokunma lütfen. Ay engellemeyin beni, tutmayın ya, bırakın beni ya.
Tavuğu eliyle yemesine izin vermediğimiz için mi gitti şimdi bu?
Ah kızımız aşık olmuş Şahan Bey.
Stockholm sendromu ha. Vay be, doğruymuş demek.
Stockholm sendromu da ne?
Seni kaçıran kişiye bir müddet sonra aşık oluyorsun. İşte buna Stockholm sendromu denir.
Daha çarpım tablosunu bile ezberleyemedin. Ama neler biliyorsun neler. Maşallah.
Şimdi eve dönelim. Hakan Simge ile Tayfun Kulina ile evlenmek üzere.
Nasıl yani?
Senaryo gereği.
Ah be fakirlik, gözün kör olsun. Gidiyor canım arkadaşım.
Hadi memur bey.
Evet, herkes hazır olduğuna göre artık başlayabiliriz. Hazırız değil mi?
Hazırız.
Bak Emre. Son anda Simge ile Hakan'ın evlenmesine bir engel çıkarırsan bu senaryonun sonunu yazmam ona göre. Haberin olsun.
Özge tartışmayı bırak ve yaz. Bu senaryoda esas kız Nana.
Hı hı. O halde bu senaryoyu annem asla görmemeli.
Göstermeyiz biz de. Hadi yaz. Az kaldı bitmek üzere.
Hakan Bey, tekrar soruyorum.
Ne?
Simge Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Hakan?
Ben nasıl desem ya?
Merhaba.
Aa! Nana.
Tavuk var mı?
Yaparız.
Ya.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Aa.
Bana Stockholm sendromu oldu. Ben sana aşık oldum.
Ben de Nana, ben de.
Aa, sana da mı Stockholm sendromu oldu?
Hayır, ben bildiğin öyle salakça aşık oldum.
Ne güzel. Pardon tatlım, gelinliği ödünç alabilir miyim?
Anne ya şunlara bir şey söylesene.
Kızım dur bir. Bozma ortamı da hiç olmazsa ben evleneyim.
Ben vazgeçmedim zaten.
O zaman ben de gidiyorum.
Ay kıyışın şu nikahı o zaman.
Tabii efendim.
Balayı Aa, yazık yazık zavallı.
Ya tamam.
Güle güle.
Güle güle.
Şurayı imzalayın.
Mutlu son diye buna derim ben. Hakan ve Nana evlenirler.
Annem bunu duyarsa beni öldürür.
Evet. Oley!
Oh be!
Yaz bakalım.
Emredersiniz büyük senarist.
Nana yeni uyanmıştır. Yavaşça kaçmaya çalışırken Hakan ona ıhlamur getirir.
Nereye küçük hanım? Nereye?
Hiç.
Güzel. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Al bakalım ıhlamur iç.
Ay yaktın beni, dikkat etsene.
Pardon.
Çek şeyleri çek.
Meraklı değilim sana dokunmaya. Yandın mı?
Yandım tabii.
Yalan söyleme. Ilıktı bir kere ıhlamur.
Ne sakar şeysin sen.
Sen de çok tatlısın.
Dalga geçmenin ne demek olduğunu babam gösterecek sana.
Aman çok korktum. Al şunu.
İstemiyorum.
Sen bilirsin. Yalvaracak değilim. Baba. Baba ben çıkıyorum. Volkan'la buluşacağım.
Geldim.
İp gibi bir şeyler getirip prensesimizi bağla.
Tamam.
Ben şimdi kapıyı kilitleyeyim de.
Yazdın mı?
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Seni kurtarmak için babam fidye parası hazırlıyor.
Aa, beni kurtarmak için mi?
Boş ver. Yaz bakalım Özge. Çocuklarla karşılaştıralım artık esas kızı.
Şaka gibi. Öğretmen beğenirse bu filmi çekeriz artık.
Çocuklar okuldan gelmiş şaşkın gözlerle Nana'ya bakmaktadırlar.
Bana mı?
Hı hı. Babamla Volkan abi seni kaçırdılar yani, öyle mi?
Evet ama çok büyük bir hata yaptılar. Babam adamlarıyla beni bulmak üzeredir. Belki polise bile haber vermiştir. <laughs> Biraz sonra burada olurlar bile.
Ama
hem sonra babanızı da, o Volkan abinizi de, hatta dedenizi bile hapse atarlar. Siz de yapayalnız kalırsınız. Zavallılar, zavallılar.
Emre, ben korkuyorum.
Yağmur bir gelsene.
Ya babam bunu nasıl yapar inanamıyorum.
Ya bence onu bırakalım gitsin. Tüm başımıza gelenlerden sonra bir de babam hapse girerse bizi kesin yetiştirme yurduna verirler. Bak şimdi seni bırakacağız. Sen de bizi unutacaksın, tamam mı?
Tamam. Siz beni bir çözün. Hadi ayaklarımı da.
Ne olur babamızı affet ve git.
Biz babamız olmadan yapamayız. O hapse girmesin.
Ne olur babamı şikayet etme.
Sizin anneniz nerede?
Biz küçükken ölmüş.
Babanızı çok mu seviyorsunuz?
Her şeyden çok. Onun başı belaya girmesin.
Ne olur babamızı polise şikayet etme, olur mu?
Kızımı sağ salim getireceksin değil mi?
Getireceğim, merak etme. Ha. Neden aramadı bunlar hala?
Ya kızıma bir şey yaparlarsa?
Merak etme. Onların tek derdi para.
Hakan hadi artık aç şu telefonu. Aa.
Tamam açıyorum.
Aa, dur bakayım. Kız nerede?
Baba. Kız nerede?
Ben yukarıda uyuyakalmışım ama elini ayağını bağlamıştım.
Baba sen ne yaptın ya?
Biz onu saldık.
Ne?
Ne?
Onu bırakmazsak hepinizin hapse gireceğini söyledi.
Hı hı.
Çocuklar ne yaptınız siz ya?
Neden telefon etmiyor bu adamlar?
Baba, anne.
Nana. Canım yavrum.
Ah babacığım.
Ha.
Ah yavrum.
Kızım, canım yavrum.
Bir durun be. Aa, teker teker sarılayım.
Ha. Kızım.
Anne.
Yavrum.
Sana bir şey yapmadılar değil mi? Nasıl kaçtın ellerinden?
Kaçmadım. Beni bıraktılar öyle.
Aa, bıraktılar mı?
Hı.
Bıraktılar mı? Ha, ama iki elimde yakalarında. Onları sürüm sürüm süründüreceğim. Çabuk söyle bana. Seni kaçıranlar kimdi? Nereye kaçırdılar? Anlat kızım.
Al şunu.
Babanızı çok mu seviyorsunuz?
Her şeyden çok. Onun başı belaya girmesin.
Ne olur babamızı polise şikayet etme, olur mu?
Evet, evet komiser bey. Ha. Kızım döndü. Salmışlar. Ne bileyim. Ama biz her türlü şikayetçiyiz. Kızım eşkallerin de adresini de verecek size.
Ya baba ya. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiçbir şey, hiçbir şey. Ya kafam durdu diyorum. Niye anlamıyorsun?
Tamam pardon.
Takık ya. Anne.
Ya yavrum yavrum kuzum bebeğim.
Enteresan.
Kesin bizi ele verecek. Seni zaten tanıyor. Ofiste karşılaşmıştınız değil mi?
Evet.
Heh.
Kesin hapı yuttuk. Polisler neredeyse burada olurlar. Evimiz belli, adımız belli.
Baba, bizi affet. Ya biz böyle olacağını düşünmemiştik.
Bizim yaptığımız da yanlıştı. Ama köşeye sıkışmıştık. Şahan'a haddini bildirelim derken başımıza neler geldi. Öfkeyle kalkıp zararla oturduk.
Babacığım ne olur seni götürmesinler.
Durun durun durun, ben açıyorum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hakan Bey, rahatsız ediyorum ama sizinle konuşmamız gerek.
Tabii tabii, buyurun.
Sizin çocuklar para toplamak için sokakta göbek atıyorlarmış.
Çocuklar?
Ya göbek atmadık. Ben mızıka çaldım. Yağmurda...
Ya okulumuzun taksidi için. İçiniz rahat etti mi şimdi?
Aa, bak.
Biz kötü bir şey yapmadık. Sadece sana yardım etmeye çalışıyorduk babacığım.
Ah. Zavallı yavrucaklar da çaresiz kaldı.
Hı.
Aslında
Ay.
inadınızdan vazgeçseniz, çocukların başında bir anne olsa hepiniz rahat ederdiniz ama inadınız inat yani.
Bütün bunlar o Şahan denen pisliğin yüzünden başımıza geldi.
Baba.
Ne oldu?
Baba nereye?
Karışma sen.
Baba.